Sen beni mi izliyorsun?
Evet, yaklaşık kırk dakikadır. Kaşlarını, kirpiklerini, uyurken bile tatlı tatlı bir tebessümle kıvrılan dudaklarını, derin derin solumanı, kalp atışlarını, her şeyini istiyorum senin. Çok özleyince insanın kavuştuğunu idrak etmesi biraz zaman alıyor.
Ben yeterince idrak ettiremedim galiba. <laughs> Biz dün gece birbirimize bir söz verdik Ilgaz Kaya.
Hmm.
Evliliğimiz ne olursa olsun birbirimizi sevdiğimiz sürece devam edecek. Yani o yüzden de hayatının sonuna kadar benden kurtulamayacaksın.
Hmm.
<laughs> İzleyip de sıkılma istiyorum anlayacağım.
Hiç sıkılmam.
Emin misin?
Eminim.
Ilgaz.
Hmm.
Telefon.
Hmm.
Ama telefon.
Kesin Eren en münasebetsiz zamanları buluyor.
<laughs> Ama erkek kanka böyle değil mi? Belki çok önemlidir. Pars, Pars için arıyor olabilir. Hadi. Hadi.
Bu Pars'tan da haber gelsin, ona da bir çift lafım var. Tabii. Söyle kardeşim. Yine mükemmel zamanlama.
Ya savcım kusura bakma sabah sabah rahatsız ediyorum ama. Hani siz talimat vermiştiniz ya Özge'nin eşyalarını falan alın diye. Umut tokasını aldı. Tokanın üzerinde de Özge'nin saçı var. Kesin.
Ha, ona gerek kalmadı. Ben konuştum Özge'yle. Bir alakası yok o vakayla.
Savcım var var maalesef var. Tokanın üzerinde çıkan Özge'nin saçıyla kesiğin üzerinde bulunan saç eşleşti.
Maktulün öldürüldüğü yerde bulduk bunu.
Kadın kıyafetinden mi?
Bilmiyorum ama sanki. Ölen şahsın elinde iki tel saç buldum. Ne uzun ne kısa, orta boy, siyah, kadın genotipinde.
Eren doğru mu görüyorum ben? Özge mi o?
Vallahi Özge savcım.
Senden son bir şey rica edeceğim. Dün üstündeki kıyafetleri getirebilir misin?
Neden?
Bu kesiğin öldüğü yere yakın mobeselerde sana rastladık. Bir takside. Taksinin içinde. Seni elemek için istiyorum yani.
O yüzden mi sordunuz mezarlığı savcım? Bu taksici yüzünden. Buyurun savcım. Onun ilk düğmesi öyle düşmüştü. Ben de aynısını nereden bulacağım deyip öyle bir şey diktim yani.
Sağ ol Özge.
Erkek kankam mıydı arayan? Eren değildi değil mi? Ben sana söylemiştim, hemen günahını aldın. Bir kahvaltı yapalım mı? Özlenenler arasında ilk senin kahvaltın vardı.
Yolda giderken alırız bir şeyler.
İyi tamam, üşendim ben yaparım ama borçlar listesine yazar ona göre.
Ceylin benim çıkmam lazım hemen.
Hı? Bir dakika bir dakika. Ne oldu? Eren mi aradı?
Kesiğin cesedinde, elinde yani. Bir saç bulunmuştu. Ben de birini gönder dedim Eren'e. Adliyede Özge'nin odasında tokasını bulmuşlar, üstünde de saçı.
Sonuç?
D N A'lar eşleşiyor. Ya bu çok saçma Ceylin, yapabilir mi böyle bir şey? Mümkün mü, olabilir mi?
Ne yapacaksınız peki?
Ne yapılacağı belli, gerekeni. Erenler gidip alıp emniyete getirecekler. Sen de eğer avukatı olacaksan, yani sen değil de Tolga, acele edin bir an önce haber verin.
Aa, Ceylin abla.
Defneciğim günaydın.
Burada mı kaldın? Abimde mi?
Evet burada kaldım.
Döndün mü yani? Hep burada mı kalacaksın?
Evet artık gitmeyeceğim, buradayım.
Yaşasın.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ulaştım sonunda Tolga'ya. Geliyor emniyete.
Eren. Söyle kardeşim.
Vallahi abi işler karıştı.
Anlamadım.
Geldik Özge'nin evine ama kendisi yok. Eve girilmiş, dağıtılmış, saldırı gibi duruyor yani.
Bir görgü tanığı...
Ne diyorsun ya? Ne saldırısı? Kaçırmışlar mı Özge'yi?
Vallahi bilmiyoruz abi. Ama olası ortalık talan. Özge yok.
Özge? Özge?
Özge?
İyi misin?
Özge, iyi misin?
Kaçtım, kaçtım, kaçtım ben. Beni öldürecekler. Ölmek istemiyorum ben ölmek.
Kim öldürecek seni? Tamam, tamam güvendesin. Tamam sakin ol, gel güvendesin. Şu arabayı alın. Sakin ol tamam. Tamam sakin ol. Güvendesin şimdi. Gel içeri geçelim ısınalım.
Daha iyi misin?
Üşümüşsün. Isın biraz. Evet. Evet Özge. Anlat bakalım ne oldu?
Adamlar geldi savcım. Beni öldürmeye.
Kim bu adamlar Özge? Dertleri ne seninle? Neden öldürmek istiyorlar seni? Özge anlat ki yardım edebileyim.
Kesiyi ben öldürdüm savcım. Özür dilerim. Özür dilerim yani. Rıdvan'la alay etti. Zevk için öldürmüş Rıdvan'ı. Rıdvan onun yüzünden yok.
Özgeciğim al. Ilgaz önce bir kendine mi gelsin?
Özge bak bana. Bak gözlerime. Nereden buldun adresini? Nasıl öğrendin yerini Özge?
Pars başsavcımdan.
Anladım. Peki Sayın Hakim. Suçlamaları üstlenenler olmuş. Haliyle bu Igor'un tutukluluğuna gerek görmemiş hakim. Hilmi Yozbay'ı da serbest bırakmış.
Nasıl ya?
Bu tip adamlar ellerini kirletmezler Ceylin. Yani kirletse bile onun yerine yatacak tonla aptalı vardır.
Adam şu an bayağı dışarıda yani.
Keşke daha önce haberim olsaydı, elimizdeydi. Özge ilk bana gelseydi keşke. Evet, devam et. Adresi buldum Pars Başsavcının odasında. Sonra ne yaptın?
Çıktım odadan. Çok canım yanıyordu. Rıdvan'ı öldüreni. Fotoğrafını görünce ben dayanamadım. Kendimi kaybetmişim ben. Derya savcımın odasından silahını aldım. Yazan adrese gittim. Ama adam fark etti yani onu takip ettiğimi. Mezarlığa sürükledi. İtti, tehdit etti, sürükledi sonra. Nasıl oldu ben anlamadım. <laughs> Çektim silahı vurdum. Kendimi kaybetmişim. Acıdan, öfkeden kendimi kaybetmişim savcım, ben özür dilerim. Özür dilerim ben.
Özge? Kızım neredesin sen? Aklımızı yedik seni bulacağız diye ya.
Evet, sonra ne yaptın Özge?
Baktım ölmüş. Ben de adamı gömdüm. Savcım. Orada açık bir mezarlık vardı. O mezara gömdüm. Sonra mezarlıktan çıktım. Silahı da denize attım.
Tek başına. Peki.
Alo.
Anıl, sana bir şey soracağım.
Buyurun sayın savcım.
Bu kesik kaç kiloydu, bakabildiniz mi?
Tabii ki savcım, baktık. Bir saniye. doksan iki kilo.
Tamam, sağ ol. Sağ ol Anıl. doksan iki kiloluk bir adamı tek başına taşıdın. Gömdün öyle mi Özge?
Kimi koruyorsun Özge? Pars'ı mı? Pars sana yardım etti, o yüzden mi ortadan kayboldu?
Yani bu olağan dışı olaylarda insana bir güç gelir.
Yani gelmesene Ceylin. Hani gün sonunda ne bileyim alıp arabaya yükledi, onu da götürdü denize atmadı ya. Yani çeke çeke sürükledi, açıkta bir mezar buldu, işte içine attı. Allah ne verdiyse attı toprağa üstüne yani. İmkansız değil bence yani.
Aynen. Yani adrenalin insan neler yaptırıyor.
Peki diyelim Özge'nin dediği gibi oldu. Öldürdü, taşıdı, gömdü. Peki Pars nerede?
Vallahi bence o münferit bir kayboluş savcım.
Şimdi Pars'a kesikle ilgili haber geldiğini biliyoruz. Yani Pars kesiğin nerede olduğunu biliyordu. Belli ki onu öldürmek niyetiyle adliyeden çıktı. Ki o yüzden bize operasyonu ya da kesiği sormadı. Kesik için adliyeden çıktı. Sonra bir dakika dedi, lanet olsun ben depresyondayım. Bu acılara katlanamayacağım. Yeşil bir Ege kasabasına hayallerini gerçekleştirmek üzerine gitti. Yapma Eren.
Yani evet haklısın. Bu artık parslık bir yok oluş değil. İyi de ateşi alıp adliyeden öyle çıkıp nereye gitmiş olabilir ki?
Yani Özge'nin peşinde olanlar, evine de girenler. Igor'un adamlarıydı. Igor oğlunun katilini ortadan kaldırmak istiyor diyebilir miyiz?
Öyle görünüyor.
Özge'nin öldürdüğünü nereden biliyorlar peki? Ne çabuk.
Ya savcım, Igor'u teşhise biz götürdük. Adam oğlunun öldürüldüğünü bizimle beraber öğrendi. Hakikaten ne çabuk savcım ya.
Anında adamlarına talimat verdi. Araştırma yaptılar. Özge'nin kesiğin peşinde olduğuna dair bir bilgi, bir görüntü elde ettiler.
Net.
İyi, görüşebilir miyiz Sayın Savcım?
Söyle Amir.
Vallahi gerçekten gelmeniz gerek bir odamda şey etsek, konuşsak.
Geliyorum.
Ben de Özge'ye bakayım. Bir ihtiyacı vardır belki.
Tamam.
Teşekkür ederim Özge. Ya mecbur değildin, doğruyu söyleyebilirdin. Sonuçta gerçekten biz gömdük.
Asla. Asla söylemem. Kendinizi benim için ateşe attınız. Asıl ben çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben bu kadar kolay bulunabileceğini düşünmemiştim, özür dilerim.
Ilgaz savcım yani bulurdu. Yakalardı, çözerdi olayı. Ha erken ha geç.
Bir şey mi oldu?
Benim acil çıkmam gerek. Özge sen burada bekle. Burası güvenli. İfadeni sonra alırız.
Dur bir dakika Ilgaz nereye?
Amir sen de bizimle.
Ne oluyor? Bir yüzün dalmış.
Efendim Ceylin?
Osman ne haber, ne yapıyorsun?
İyi ne olsun işte baba kız kahvaltıya geldik. Ne oldu ki?
Bu adamlar Özge'nin peşine düşmüşler. Kesiyi öldürdüğünü öğrenmişler galiba.
Hangi adamlar? Ne adam? Bir dakika. Nasıl öğrenmişler ya? Ne yapacağız şimdi?
Dur bir sakin ol. Sadece uyarmak için aradım ben de seni. Özge burada şimdi emniyette. Her şeyi itiraf etti.
İtiraf... Ne itirafı ya? Söyledi mi bizim gömdüğümüzü söyledi mi? Bizi söyledi mi?
Osman bir...
Ceylin ben sana dedim ama değil mi? Ha? Dedim ben sana dedim başımız belaya girer dedim ya. Mafya patronunun oğlunu öldürmek nedir? Bir de bizi kalktık gömdük adamı. Ya biz bittik ya. Vallahi billahi biz bittik ya.
Ya bir sus ya bir sus. Allah Allah bir sus. Yani bizim adımızı vermiş olsa sence ben bu kadar kolay mı söyleyecektim bunu? Hiçbir şey söylemedi, adımız bile geçmedi. Kendim gömdüm dedi. Ben de seni sadece uyarmak için aradım. Dikkat et diye aradım. Hadi.
<laughs> Ceylin. Alo. Alo. Alo Ceylin. Kızım gel hadi benim bir işim çıktı. Sen de yavaş yavaş giy montunu hadi.
Tamam.
Ses abi halledin. Elinize sağlık. Hadi canım hadi.
Ilgaz Özge'nin ifadesini alacak. Sen de avukat olarak yanında duracaksın. Koruma amaçlı şimdi burada. Adamlar tekrar saldırabilir çünkü.
Ya bu kız harbi harbi birini vurup sonra da onu gömmüş mü yani Ceylin? Aklım almıyor gerçekten.
Yani yaptım diyor işte. Yapmış ki öyle söylüyor. Sen de git bir çay toz falan bir şey yaptır kıza. Baksana perişan halde. Bir kendine gelsin. Beti benzi atmış. Hadi.
Tamam.
Ceylin. Ne oluyor ya? Doğru düzgün anlatsana şunu. Ne oluyor? Telefonu yüzüme kapatıyorsun. Ne itirafı hani gizleyecektik?
Ne diyorsun Osman ya? Emniyetteyiz görmüyor musun? Yürü. Bıktım ya senin drama king hallerinden. Allah Allah. Ya ne yapsaydım Osman? Hı? Adamların ne kadar tehlikeli olduğu ortada. Hayır sence ben bayılıyor muyum ya? Bir suçu örtmeye, ceset gömmeye, ne bileyim silah yok etmeye. Ya bir ümit çıkmaz diye düşünmüştüm ya da ne bileyim geç çıkar diye düşünmüştüm. Ya adamlar bulmuş işte. Ha evet, şu an bakınca aptalca farkındayım ama o an en doğrusu buydu. Bak şimdiden düşmüşler bile Özge'nin peşine. Ya Özge'ye bir şey olsaydı Ilgaz çok üzülecekti. Herkes çok üzülecekti. Artık kimsenin dayanacak gücü kalmadı ya. Ben o yüzden yaptım. Allah Allah. Sen de evin başına yıkılmış gibi davranma ya. Git evine mi gidiyorsun, iş mi arıyorsun, ne yapıyorsan yap. Bir kendine gel.
Yok ya yok. Yok öğrenecekler. Kesin kaçamayacağız bundan da yani.
Tamam. Öğrenirlerse ben yaptım derim. Seni hiç karıştırmam. Kimse de seni suçlamaz, tamam?
Ya Ceylin benim tek derdim suçlanmak mı? Kızı öldürmek için evine gitmişler ya adamlar evine. Ya bizi de biliyorlarsa? Bizi de öğrendilerse, gördülerse ne olacak? Benim bir kızım var. Senin de yeğenin hani. Ablam var ya senin. Karım olur. Gül anne var. Biz onlara bir şey olsa ne yapacağız?
Tam sakin ol.
Ya ne sakin Ceylin. Ben bugün kendi kızımı okula kuş gibi yolladım ya. Arkasından böyle baka kaldım aciz aciz. Anlamasın diye. Hiçbir şey diyemedim. Ben Parla'ya bir şey olsa ne yapacağım?
Efendim Merdan dedi.
Ceylin, hani şu Pars'ın kesiği bulmasına sen mi yardımcı oldun diye sordundu ya.
Evet, hala da öğrenmek istiyorum.
Dürümcü Zülküf'tü yolladı. Maalesef öldürülmüş.
Allah aşkına yürü Osman ya, yürü.
Ya nasıl sakinleşeceğim bilmiyorum.
Ya kapa çeneni artık ya. O zaman eve git, kapını kapat, kimseye de açma. Ne diyeyim ben şimdi?
Ya saklanınca bitecek sanki.
Osman yemin ederim beni yordun ya, hayattan soğuttun. Git defol, nereye gidiyorsan git defol.
Tamam gidiyorum ya, defol mefol aşk olsun. Tamam bak o adamları biliyorsun.
Ya git Allah aşkına git ya.
Tamam tamam öf öf be.
Deli midir nedir ya?